Selamlar herkese, kanalımda hoş bulduk. Halil İbrahim ve Nanuka'nın muhteşem görüntüleri geldi. Yepyeni şok görüntüleri hemen sizlere de sunmaktayım. Halil ve Nanuka'nın en özel fotoğraflarıyla karşınızdayız. Yine bizleri şaşırtmakla kalmıyorlar. Olay yaratıcı şok fotoğraflarını hemen sizlere de sunuyorum. Neler yaşanıyor arkadaşlar? Yepyeni fotoğrafları sizlere de sunuyorum. Olay yaratıcı şok görüntüler için kanalıma kesinlikle abone olursunuzsa sevinirim. Muhteşem fotoğrafları hemen sizlere de sunmaktayım. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi seyirler.